gelirken böyle klasik müzik dinletisi, 1 saat 45 dakika. Çoğumuz için belki eziyet olabilecek bir şeyler izleyeceğiz gibi geliyordu ve... Öyle değilmiş. Size <laughs> <laughs> de gördüğünüz gibi orkestra dinleyeceğiz ya, böyle giyinip geldik. bütün arkadaşlar bana baktı. Ben de... <laughs> Allah Allah dedim, ne oluyor şimdi ya? Ben ilk önce bir korktum yani. Nasıl <laughs> zaten? Dediğim gibi olanlar oldu. Sana korktum oldu ya, inanılmaz. Keep